Ben bir medreseye kursa talebe verdim. Hoca dedi ki götür bu talebeyi dedi ya. Hayrola dedim. Gece yatakta ağlasa arkadaşlar duyacak. Derste ağlasa hocası dövecek. Eski model. Ağlamak da suç. Ağlayan talebeyi de dövüyorlar. <laughs> Niye ağlıyorsun? Garip bir şey. Zaten dayak yemeden ağlıyor. Ne vuruyorsun ki, değil mi? Hazır, hazır materyal ya. Dayak ver, vurmadan ağlıyor çocuk. Ne vuruyorsun ya hoca? Ellerin kırılsın. Hadi herif. Baba gibi sevmen varken, ana gibi koklaman varken ben sana güvendim, aidatını verdim, kursunu yaptırdım. Dernek üzerinden, devlet üzerinden takır takır maaşını alıyorsun. Hacca, umreye, inanç turizmine Zula'dan paletli gidiyorsun. Koklayacaksın, koklayacaksın. Bu milletin emanetidir. Kendi öz çocuğu gibi talebesini yetiştirmeyen hoca münafıktır. Kendi öz kızı gibi talebe kızları yetiştirmeyen hoca hanım da münafıktır. Emanete ihanet etmiştir. Zayiat yok. Sultan Fatih'in dönemi değil, Ebu Bekir'in günü değil. Biz zor zamanda yaşıyoruz. Bir tane talebeyi zayi eden, o giderse öbürü gelir diyen adam hainin danskasıdır. Zayi etmeyeceksiniz. Ne yapayım ne diyor? Ya kursu kapatacaksın, gidip evde hanım olacaksın veya başka sektöre geçeceksin veya kursunun, medresenin, Kur'an kursu, İmam Hatip, İlahiyat, benzer manevi yapıdaki yerlerin diğer mektepteki hocalara da aynı güzelliği Allah yağdırsın. Gergin insanlar en basit olayı kavga nedeni. Değil mi? Gergin olmasınlar, rahat olsunlar. Yürekleri rahat olsun, yüzleri rahat olsun, albümde böyle tebessümlü pozları olsun. Sorun değil.